Yurt dışında başarılı bir kariyeri geride bırakıp gün geçtikçe demokrasiden, adaletten, hukuktan ve eşitlikten uzaklaşan yeni Türkiye'ye geri dönme motivasyonunuz nedir? Vatandaşların, bizlerin bunu hak etmediğini düşünüyorum. Onun için de dedim ki ya ben tek başına bir insanım. Ne yapabiliyorsam yapacağım. Benimle beraber yol yürümek isteyen arkadaşlarım varsa da ne mutlu dedim. Ve o anlamda da Türkiye'de böyle bir siyasi sürece girdik ve sizler inanılmaz desteklediniz bu süreçte. Merhaba, ben Taylan Yıldız. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplıyorum. Hadi ilk soruyla başlayalım. Türk siyasetinden beklentisi kalmamış ve ülkeyi terk etmiş gençlerden biriyim. Sizi internetçi arkadaş olayıyla tanıdım ve o günden beri takipteyim. O olayı izlediğimde bu adamın burada ne işi var diye üzüldüm. Siz neler düşündünüz o gün akşamı tek kaldığınızda? Dedim ki zaten böyle şeyler olmasını bekliyorduk. Yani Türkiye'deki siyasi ortam gerçekten karmaşık. Siyasetin kalitesi olmak istediği yerden çok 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 altta, bunu biliyorsunuz. Ama bunu ancak el birliğiyle değiştirebiliriz. Bunu biliyordum ve böyle şeyler olacağını da biliyordum. O konuda çok farklı bir beklentim yoktu. Benim orada karşılaştığım o saygısızlık sizin günlük hayatınızda karşılaştığınız saygısızlıktan, sizin liyakatınızın dikkate alınmamasından daha farklı bir şey değil. Onun için hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz arkadaşlar. Ve bunu el birliğiyle çözeceğiz. Bunu hep birlikte siyasette olarak oranın kalitesini artırarak çözeceğiz. Sizce ülkede yönetim bugün değişse ve liyakata, hukuka, özgürlüğe önem veren bir yönetim gelse ülke kaç senede çağı yakalar? Aslında bizim şöyle bir avantajımız var. Ee, bizim e, fena da olmayan bir anayasamız var arkadaşlar. Biz sadece şu an anayasamızı uygulamıyoruz. Önce hukukun üstünlüğünü yerine getirdiğimiz zaman, kanunlarımızı uyguladığımız zaman ülke zaten olması gerektiği çağa gelecek, bu bir. İkincisi, bizim gibi dünyanın kodlarını bilen, yirmi birinci yüzyılda ülkelerin nereye gittiğini bilen ve o anlamda da Türkiye'nin ne yapması gerektiğini anlayan ve ülkemizi ona göre pozisyonlayabilen liderlere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum ben. Bizde o bilgi birikimi var, arkadaşlarımızda var. Yeter ki o insanlara doğru fırsatlar verilsin ve bu zihniyet iktidar olabilsin. Bir günlüğüne ülke yönetimi size devredilse ve sizden sonra değiştirdiğiniz şeyler değişmese o bir gün içerisinde ne yapardınız? Hemen saniyesinde güçler ayrılığını ortaya koyardım. Sadece yasama, yürütme ve yargı değil, aynı zamanda medya ve S T K'ların bağımsızlığını sağlardım. Böylece ülke gerçekten bağımsız ve birbirini güçlendirerek çalışabilen kurumların elinde ve onların omuzlarında yükselirdi. İnternet ve yazılım alanında yükselmek ve gelişmek isteyen çok gencimiz var. Bu alanda gençlerimize yardımcı olmayı düşünüyor musunuz ve bu alanla ilgili projeleriniz var mı? Bu alanda yükselmek isteyen çok gencimiz var, haklısınız ve bunlar çok önemli. Bu konuda projelerimiz var. Öncelikle insanlara doğru bilginin nerede olduğunu ve doğru verilerin nerede olduğunu anlatabilecek bir altyapıya ihtiyacımız var. Bunu hazırlıyoruz. İkincisi, bu bilgileri anlamlandıracak kodlama becerisi ve veri analizi becerisi yapılacak sistemler geliştiriyoruz ve bunun üzerine de bu bilgiyi, bu beceriyi elde ettiğiniz zaman bunu nasıl markalaştıracaksınız? Dünyadan bunun finansmanını nasıl sağlayacaksınız ve bundan nasıl para kazanacaksınız? Bunların üzerine uğraşıyoruz. Ve artı bir de şu an Türkiye'de çok liyakatlı arkadaşlarımız var ama iş bulamıyorlar çünkü dünya piyasasında onların bu yeteneklerini istihdam edecek insanlara erişimleri yok. Geçen gün Kayseri'ye gittim.
Korona öncesinde. Çok liyakatlı bir arkadaşım dedi ki ben niye iş bulamıyorum? Bu kodu yazan bir arkadaşımızdı. Ve de orada şunu gördüm. Mesela Singapur'da çalışan bir şirket Kayseri'deki bu insanı aslında istihdam edebilmeli ve Türkiye Devleti'nde bunun aracı olması gerektiğini düşünüyorum ki bu liyakatlı arkadaşlarımız da dolarla maaşını alabilsin. Kendinizi sağcı olarak mı tanımlıyorsunuz, solcu olarak mı tanımlıyorsunuz? İkisi de değilim demeyin lütfen. İkisi de değilim. Arkadaşlar sağcılık, solculuk yirminci yüzyılda kaldı. Bu bir. İkincisi bizim yapmaya çalıştığımız şey Türkiye'de bir merkezi siyaseti temsil etmek. O da şu demek: yirmi birinci yüzyılın kodları belli ve yirmi birinci yüzyılın kodları çok güzel ve modern bir eğitim, gençlere doğru istihdam alanları, gençlere fikirlerini ifade edebileceği özgür alanlar yaratmak ve de asgari ücreti belli bir seviyeye getirmek, güçlü bir devlet kurabilmek. Bunları yaparken de sosyal dayanışmayı hiçbir zaman unutmamak. Şimdi bunların bazıları yirminci yüzyılın sağcı kavramları, bazıları yirminci yüzyılın solcu kavramları ama artık bunlar tartışılmıyor bile. yirmi birinci yüzyılda artık sağ sol değil, ileri geri ekseninde düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum ve biz ileriye bakıyoruz. Bize bir startup fikri verebilir misin? Aklımıza bir şey gelmiyor. En azından trendlerden bahsedin. Tabii ki birçok. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, bildiğiniz gibi hani akıllı şehirler geliyor, her şeyin akıllısı oluyor. Bunun tersine akılsız. Sizin bugün asansörleriniz, sulama sistemleriniz, bunların hepsi aslında şu an akılsız olarak çalışan aletler. Gelecek üç yılda, beş yılda, on yılda bunların hepsinin internetle iç içe girebilmesi ve oradaki verilerin ana bilgisayarlara aktarılması konusunda çok büyük iş alanları açılacak. Mesela bu konularda kendinizi yetiştirmenizi önerebilirim. Bu bir. İkincisi, startup diyorsanız mesela şu an dünyanın en büyük şirketleri, ya Google'lara bakın, Facebook'lara, Uber'lere bakın. Bu şirketler bir arzla bir talebi bir araya getirebilmiş şirketlerdir. Ve bu da ne demek? Bakın geçenlerde Airbnb yüz milyar dolar üzerinde bir değerlenmeyle biliyorsunuz halka arz oldu. Airbnb'nin arkadaşlar bir tane bile otel odası yok. Ama şu an Marriott ve Hilton'un toplam piyasa değerinden daha fazla bir değerleri var. Bu da ne demek? Siz birinin evinin küçük odasını bir tane parası az olan gençle buluşturduğunuz zaman katma değer elde ediyorsunuz. Bakın ben on yıl Google'da yöneticilik yaptım. Google her şeyi biliyor diye biliyorsunuz bir algı var insanlarda. Halbuki Google her şeyi bilmiyor. Google her şeyin nerede olduğunu biliyor. Yani siz bir web sitesine gittiğiniz zaman aslında o web sitesinin içerik üreticisi Google değil. Ama Google oradaki aracı. Yani bizim yapmamız gereken şey arzla talebi bir araya getirebilecek. Bunu yapabilmek. Eğer siz bu pazarı oluşturabilirseniz ve bu pazar mentor network olabilir, bu pazar herhangi bir malın paylaşımı olabilir, herhangi bir servisin paylaşımı olabilir. Buralarda gerçekten çok büyük katma değer var. Bu konulara yoğunlaşmanızı tavsiye ederim. Recep Tayyip Erdoğan ile hangi konuda aynı fikirdesiniz? Türkiye'nin güçlü olması gerektiği konusunda aynı fikirdeyiz ama bu konunun nasıl yapılması gerektiği ile ilgili çok büyük görüş ayrılıklarımız var. Hep Discord'da topluyorsunuz gençleri ancak hiçbir bakanlığa belge, başvuru, dilekçe vesaire verdiğinizi görmedik. Lütfen bahsettiğiniz konularda biraz daha somut adımlar atın yoksa diğerlerinden bir farkınız kalmıyor. Ben buna katılmıyorum çünkü biliyorsunuz ben İstanbul Meclis Üyesiyim ve İstanbul Meclis Üyesi'nde şu an metroda internet getirme konusunda çok ciddi çalışmalarımız var. Aylardır bunu yapıyoruz ve bunu yaptığımız zaman da iki buçuk milyon gencimiz günde bir buçuk saat internete erişimi olacak. Oraya Wi-Fi altyapısını da döşedik. Buradan da duyurmuş olalım. Testlerini yaptık. Download kırk megabit, upload yedi megabit. Yani oradan aslında YouTube stream bile yapabilecek konuma gelecek durum. Bu çok önemli bir gelişme ve bu ben ve arkadaşlarımın çok mesai harcayıp yaptığı bir şey. Onun için sadece konuşmuyoruz, bu, bu bir. İkincisi, sadece genç arkadaşlarımızın metroda internet konusu değil, aynı zamanda cami cemaati arkadaşlarımızın da cami ve avlusundaki internet yapılmasını sağladık ve onu bizzat ben ona ayak oldum ve iki hafta gibi çok kısa bir süre içerisinde oraya internet bağlattık. Yani bir şeyler yapıyoruz, o kesin. Ama bunun dışında da bence çok önemli bir şey yapıyoruz. O da gençlerin sorununu Türkiye'nin gündemine taşıyabilmek. Google nasıl bir yer? Çalışanlar nasıl? Çalışma ortamı nasıl? Valla Google arkadaşlar inovasyonun beşiği olan bir yer. Tabii şu an çok büyüdü. Eskiden belki de inovasyon yapmak biraz daha kolaydı. Orada çok sevdiğim bir motto diyebileceğimiz bir şey var, bir düstur var. O da ciddi iş yapmak için ciddi kıyafet giymenize gerek yoktur. Orada bir dolu benim dolar milyarderi tanıdığım arkadaşım var. Parmak arası terlikle gezen, şortla gezen ama dünyanın en ciddi işlerini yapıyorlar. Yani bu Türkiye'deki ye kürküm ye modeli çok ciddi, aman Allah'ım takım elbise giyerseniz ancak ciddi bir iş yaparsınız. Ancak o zaman ülkeyi kurtarabilirsiniz. Ancak o zaman size saygı duyulması lazım. Bence bunlar çok boş işler ve de bunlar da gençlerde hiçbir karşılığı olmayan şeyler. Gençler daha çok samimiyet istiyorlar, bunu görüyoruz. Neden İYİ Parti, neden C H P değil? Arkadaşlar ben e, Türkiye'ye gelmeden önce birçok e, seçim kampanyası yönetmiştim Google'dayken. Hatta dışarıdan İstanbul'un iki bin on dört seçimlerinde C H P'nin kampanyasını desteklemek vardı dışarıdan. Ama gördüm ki arkadaşlar Türkiye'nin yeni ve merkezi oluşum bir partiye ihtiyacı var. O merkezi de ben İYİ Parti'nin temsil ettiğini düşündüğüm için İYİ Parti'ye girmedim, İYİ Parti'yi kurdum birçok arkadaşımızla beraber ve burada Türkiye'nin birçok yönelimini temsil eden, birçok gelir grubunun, birçok yeteneğini temsil eden arkadaşlarımız vardı ve iyi ki de öyle yapmışız, bence çok da keyifli oldu. <laughs> Meral Akşener nasıl biri, sizi o mu ikna etti? O bana davet, davet gönderdi. Dedi ki Taylan sen de gelirsen, kurucumuz olursan biz çok mutlu oluruz. Birlikte bir yol yürümek istiyoruz ve de bizim getirebileceğimiz yirmi birinci yüzyıl vizyonunda partide katkıda bulunacağını düşündü kendisi. Öyle bir davet gönderdi. Ben de tabii ki dedim, çok mutlu olurum dedim ve Google'da hala çalışıyorken iki tane bavulla direkt Türkiye'ye geldim ve İYİ Parti'nin kurucu genel başkan yardımcısı olarak siyasi hayatıma başladım. Bu arada da kendimi Anadolu'ya attım. kırk il gezdim, seksen üniversite öğrencileriyle buluştum. Oradaki gençlerin her kademeden, her gelir grubundan, her eğitim grubundan gençlerle buluşma fırsatı buldum. Ve de ülkemizin ne kadar büyük bir potansiyeli olduğunu ama bu potansiyel içinde gençlerin elinden tutmak gerektiğini ve bugüne kadar da çoğu kimsenin maalesef devletimizin, hükümetimizin ellerinden tutmadığını ve bu gençlerin sahipsiz ve onun içinde umutsuz olduğunu gördüm. Ve bunu yapmak için de el birliğiyle çalışmamız gerektiğine inancım tam ve bunun için de çalışıyoruz zaten. Silikon Vadisi'ndeki herkes zengin mi? Güzel bir soru. Türkiye standartlarında evet doğru, Silikon Vadisi'ndeki herkes zengin arkadaşlar. Yurt dışında başarılı bir kariyeri geride bırakıp gün geçtikçe demokrasiden, adaletten, hukuktan ve eşitlikten Uzaklaşan yeni Türkiye'ye geri dönme motivasyonunuz nedir? Ben yurt dışındayken her zaman zaten Türkiye'ye döneceğim diye gitmiştim. Ve de şöyle bir şey var arkadaşlar. Eğer siz yurt dışındaysanız ama burası ana vatanımız ya, ana vatanınız sizin ana kucağınız, bir dertte olduğunuz zaman, herhangi bir sıkıntınız olduğu zaman her zaman geri dönebileceğiniz yer. Ve de bu psikolojiyle yurt dışında kalmak çok keyifli. Diyorsunuz ki istediğim zaman dönebilirim. Paramı biriktirdikten sonra ülkeme faydalı olabilirim ya da ülkemde şirket kurarım ya da ülkemde akademisyen olurum diyorsunuz. Benim de böyleydi. Ama şunu gördüm. Özellikle iki bin on üçten sonra Türkiye'ye gelmiş arkadaşlarım kös kös Amerika'ya, Avrupa'ya geri döndüler. Çünkü dediler ki eğitim sistemi inanılmaz bozulmuş. Liyakat artık gerçekten balkondan aşağı atılmış durumda. Ki bunu diyen arkadaşlarım da hepsi inanılmaz yerlerden doktoralı, kariyerli insanlar ve bu insanların hakları yenmiş. Ki diyorsunuz ki o zaman bu insanların hakkı yendiyse o zaman benim diğer vatandaşlarımın kendinin hakkını koruyamayacak, alternatif olarak geri yurt dışına göçemeyecek, onun için parası ve imkanı olmayan insanlar burada ne yapsın diyorsunuz. Böyle inanılmaz büyük bir sorun var ve sonra bunları görünce dedim ki biz bir şey yapmazsak bu ülke için bizim dönecek ülkemiz kalmayacak artık. Dünyanın en güzel ülkelerinden, ekonomik olarak en potansiyeli yüksek olan, Orta Doğu'nun incisi olan bir ülkenin vatandaşlarının, bizlerin bunu hak etmediğini düşünüyorum. Onun için de dedim ki ya ben tek başına bir insanım. Ne yapabiliyorsam yapacağım. Benimle beraber yol yürümek isteyen arkadaşlarım varsa da ne mutlu dedim. Ve o anlamda da Türkiye'de böyle bir siyasi sürece girdik ve sizler inanılmaz desteklediniz bu süreçte. Size neden internetçi abi dediler? Bu atışmadan sonra o kişiyle sohbet ettiniz mi? Bana <laughs> internetçi arkadaş dedi. Konu da şuydu. Biliyorsunuz İstanbul'da metroda internet yok. Ve metroda internet yok olması da iki bin beş yılında şifayen kapatılmış. Güvenlik riskleri söylenerek ve de bir daha açılmamış ve dünyanın hiçbir yerinde örneği yok. Dünyanın her yerinde metroda internet var. Tokyo'da var, Madrid'de var, Roma'da var, Taşkent'te var, New York'ta var, Londra'da var, İstanbul'da yok. Ve de biz buna maalesef alıştırılmıştık ve ben bir valiye çağrı yaptım. Dedim ki Sayın Vali lütfen bu internet açılması yolunda önümüzü açın. Sayın Grup Başkan Vekili AK Parti'nin Tevfik Göksu bana internetçi arkadaş dedi ve internette çok vakit geçirdiğimden dolayı konuya hakim olmadığımı ima etti. Ve de orada da beni değil de aslında internette vaktini geçiren bütün genç arkadaşlarımızı orada maalesef aşağıladı. İnternetçiyi de benim kim olduğumu tam bilemediği için ve internetle ilgili konuştuğum için hani böyle sanıyorum tüpçü falan der gibi öyle bir şeye denk getirmeye çalıştı. Öyle olunca da özellikle son yirmi yıldır liyakatı elinden alınmış ve de kendi dişiyle tırnağıyla çalışıp çabalayan insanların hakkını yenmiş herkes bende o şeyi gördü. O gönül yarasını gördü ve benim üzerimden kendisine tepki verdiler. İkincisi arkadaş dedi ve de ben de ona dedim ki siz arkadaş diyorsunuz ama gençler bana abi diyorlar. Gençler bana dedi ki siz benim internetçi abimsiniz. Ben de dedim ki ne kadar güzel, abi demek aynı jenerasyondadır ama kardeşlerini koruyup kollar, onların hamisidir, onlara kol kanat gerer ve onların dertleri için uğraşır. Sonra görüştük mü diye sormuşsunuz. Sonra kendisi görüşmek istediğini söyledi. iki üç kere bizim grup başkan vekilimizi aramış. Görüştük. Görüştüğü zaman özür dilemedi. Hatta özür dilemeyi bırakın, özür dilemedim, bana özür diliyor diyenler varsa onlar bip bip biptir diye öyle bir Konuşma da yaptı mecliste kamuya açık bir biçimde. Yani öyle özür dilemek gibi bir şeysi yok. Ve son olarak da kendisiyle çok iyi anlaşmayabiliriz. Ama kendisinin çocuklarıyla ben çok iyi anlaşacağıma eminim. Çünkü biz onlarla aynı dili konuşuyoruz. İYİ Parti'den önce hangi partiye oy veriyordunuz? Hiç AK Parti'ye oy verdiniz mi? AK Parti'ye hiç oy vermediğimi söyleyebilirim size. Arkadaşlar sorularımız bitti. Ben inanılmaz keyif aldım bugün sizinle burada olmaktan. Çok güzel sorularınız vardı. Bundan sonra da bu konuşma kanalına devam ettirelim istiyorum. Bunun altına yorumlarınızı yazın. Onları okuyacağım. Aynı zamanda bana Twitter ve Instagram kanallarını özellikle Taylan Yıldız'dan lütfen takip edin. Oradan sorularınızı ben mümkün olduğu kadar cevaplamaya çalışıyorum. Günde birkaç saatimi ay- ayırıyorum. En önemlisi ve en önemlisi lütfen kendinizi gerçekleştirmeye çalışın. Ülkemizden umudunuzu yitirmeyin. Çünkü inanılmaz büyük bir potansiyelimiz var ve siz çok büyük bir güruhsunuz. Sadece birbirinizin olduğundan farkında olduğunuz gün biz gerçekten çok büyük bir güç olacağız arkadaşlar ve o zaman da Ankara sizi dinleyecek diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.